Merhaba arkadaşlar, ben Joker Hemşire. Şimdi size serum nasıl setlenir onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi iki tane serum, iki tane set var arkadaşlar. Bunların şu şekilde açmak için yerleri olur arkadaşlar. Açınız diye yazıyor. Yazmasa da şu şekilde açmanız çok zor. Şöyle yaptığınız zaman gördüğünüz gibi açılıyor. Serumlar için de geçerli. Mutlaka bir açma yeri vardır bakın. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde bunu mümkün değil açamazsınız. Buradan bu şekilde açtığınız zaman açması daha kolay olacaktır sizler için. Şimdi açtıktan sonra serumumuzun arkadaşlar iki bölmesi var. Burası enjektörle ilaç vermek için serumun içine. Bu mavi olan yer ise arkadaşlar serumu setlemek için. Şu şekilde bükerek açıyoruz arkadaşlar burayı. Bükerseniz daha kolay olur. Serum setimizi elimize alıyoruz. Şimdi şu ben mavi boncuğu arkadaşlar aşağı indirip kapalı pozisyona getirip ondan sonra sokmayı tercih ediyorum. Öbür türlü hava kalabiliyor. Hava kabarcıkları kalmaması lazım. Şu şekilde plastik kapağını açıp arkadaşlar mavi olan yere çevirerek sokması daha kolay olur. Aklınızda bulunsun. Bu hazneyi arkadaşlar yarısına kadar şu şekilde sıkarak, pompalayarak dolduruyorum. Doldurduktan sonra şu şekilde açıyorum ve bakın arkadaşlar serum gidiyor. İğnenin ucuna gelene kadar, geldikten sonra burada da görülüyor gördüğünüz gibi. Kapatıyoruz arkadaşlar. Serumumuz bu şekilde setlenmiş oluyor. Bir de size hızlandırılmış şeklini göstereyim arkadaşlar. Ben sadece setleyeceğim. Siz izleyin. Artık yıllardır yapa yapa alışkanlık oldu. Bunu bu şekilde soktuktan sonra yarısını doldurup şuradan sıkıyoruz. Hop, ağzına geldi ve bitti.